Evet, videoya yabancı bir terim ile başlayacağım. Sakın yanlış videoya geldiğinizi, yabancı bir video açtığınızı zannetmeyin diye baştan uyarımı yapayım. Good phones are getting cheap, cheap phones are getting good. Yani iyi telefonlar ucuzlaşıyor, ucuz telefonlar ise iyileşiyor. Açıkçası bu sözü ilk önce Marques Brownlee'nin Poco X üç N F C inceleme videosunda duydum ve ucuzlaşan iyi telefonlar klasmanına Redmi Note onun da girdiğini düşündüğüm için bu sözü ilk başta eklemek istedim. Gelin tanışalım o zaman. Ben Eren Piri ve bu videoda Redmi Note on ile geçirdiğim üç ayın ardından edindiğim deneyimleri bir editoryal ve bir kullanıcı açısından sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım bu video işinize yarar. İyi seyirler. Normalde beni takip edenler biliyorlardır zaten, ben incelemelerime markayı anlatarak başlarım ancak Xiaomi'yi hepinizin bildiğini düşünüyorum. Bu arada bu telefona internet üzerinde direkt olarak Redmi Note on diye denk gelebilirsiniz. Xiaomi yazısını görmeyebilirsiniz diye uyarımı yapayım. Redmi Xiaomi'nin alt e, kategorisi olmak yerine alt markası haline geldi ve artık hayatına bu şekilde devam ediyor. Zaten bir süredir de böyle. Ancak Türkiye'de e, Xiaomi ile Redmi'yi yan yana görüyoruz genellikle. Bundan sonra belki böyle olmayabilir diye baştan uyarımı yapmak istiyorum. Üzerinde cihazın detaylarına denilen kutunun içerisinden telefonun kendisine ek olarak otuz üç watt hızlı şarj adaptörü ve otuz üç watt destekli U S B tip C kablosu çıkıyor. Neden otuz üç watt destekli U S B tip C kablosu diye belirttiğimi şöyle özetleyeyim arkadaşlar. Birçoğunuz zaten kutunun içerisinden çıkan adaptörleri kaybetmemeniz gerektiğini biliyordur. Ancak kutunun içerisinden çıkan kablolara da dikkatli bakmanız, onları da kaybetmemiz gerekiyor. Zira adaptör hızlı şarj destekliyorken kablo hızlı şarj desteklemiyorsa telefonunuz yine hızlı şarj teknolojisinden faydalanamıyor. Bu ikisine ek olarak telefonun kendisi, dokümanlar ve ekstra olarak bir koruma kılıfı çıkıyor. Telefona kendiniz herhangi bir ekstra kılıf alana kadar bu kılıfı kullanabilirsiniz ve bu şekilde telefonları darbelerden koruyabilirsiniz. Telefonu kutudan çıkardık. Öncelikle söylemek istediğim şey telefondaki tasarım değişikliğinin benim çok hoşuma gittiği, özellikle beyaz rengi bence çok hoş duruyor. Bu arada belirteyim, siyah, yeşil ve beyaz renkleriyle ülkemizde satışta bulunan Redmi Note on modeli şu anda güncel fiyatıyla iki bin dokuz yüz lira civarında satışa sunuluyor. altmış dört gigabaytlık seçeneği böyle, yüz yirmi sekiz gigabaytlık seçeneği ise üç bin yüz lira civarında satışta. Telefonun arka tarafına baktığımız zaman dörtlü kamera dizilimini görüyoruz. Burada ana kamera, geniş açı kamerası, makro kamerası ve derinlik algılayıcı sensörümüz mevcut. Onun yanında çift tonlu L E D flash var. Ön tarafa baktığımız zaman da Gorilla Glass üç ile korunan cam kutudan çıktığı halde zaten jelatinli bir şekilde çıkıyor. Bu arada üstündeki şey arkadaşlar sadece çizilmelere karşı ufak da olsa bir koruma sağlıyor. Yani herhangi bir ekran koruyucu kadar, dışarıdan alacağınız iyi bir ekran koruyucu kadar iyi bir şey sunmayacaktır size. Telefon yere düştüğü zaman yine cama hasar gelecek, bilginize. Ön tarafın tasarımına baktığımız zaman üst taraftaki A İz'in hemen altında delikli yapıdaki ön kamera, yani selfie kameramız yer alıyor.
Bu arada hazır tasarımdan bahsediyorken ekran kasa oranının yüzde seksen üç nokta iki oranında olduğunu ve ekranın Gorilla Glass üç ile korunduğunu söylemeliyim. Gorilla Glass üçü kırılmaya karşı zanneden kullanıcılar olabilir. Arkadaşlar bu kırılmaya karşı değil, sadece çizilmelere karşı bir koruma sağlıyor. Ancak yine de telefonunuz çizilmeyecek diye bir şey yok. Kenara bırakacak olursak yüz altmış nokta dört milimetre boy, yetmiş dört nokta beş milimetre en, sekiz nokta yirmi dokuz milimetre kalınlık ve yüz yetmiş sekiz nokta sekiz gram ağırlığa sahip olan cihaz kalite açısından ele iyi bir hissiyat veriyor. Her ne kadar cihazın geneli plastik malzemeden imal edilmiş olsa bile cihazı elinize alır almaz bu kesinlikle plastik demek biraz zor. Sonunda AMOLED panele geçiş yapan Redmi serisinin kendi içerisinde de ekran farklılıkları bulunuyor. Mesela şöyle söyleyeyim, Redmi Note on, Redmi Note on S ve Redmi Note on Pro modellerinde AMOLED ekran varken en son çıkan Redmi Note on beş G modelinde I P S ekran kullanılıyor. Bunu göz önünde bulundurarak alışverişinizi yapmanızı tavsiye ederim. Benim elimde olan Redmi Note on modeli altmış hertz tazeleme hızında Full H D yani iki bin dört yüz çarpı bin seksen piksel, altı nokta kırk üç inç Infinity O ekrana sahip, bin yüz nit parlaklığa kadar çıkabilen ekran D C I P üç renk uzayını destekliyor. Bu arada ekran on bit bir panel değil, e, muhtemelen sekiz bit bir panel, bunu tam olarak belirtmemişler. Ancak bunun on bit olmadığını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Renklerin doygunluğu birçok telefonda da olduğu gibi ayarlanabiliyor. Ancak, e, telefonun kendi içerisinde gelen renk kalibrasyonu açıkçası beni tatmin etmeyi başardı. Bir fotoğrafçı olarak, e, telefonun renklerini gayet canlı ve doygun bulduğumu söylemeliyim. Aşırı abartıya kaçan bir yanı da yok açıkçası. Bazı telefonların mesela ekranları aşırı abartı renkler gösteriyor. Bu telefonda öyle bir sorun da yok. Bu arada şunu söyleyeyim, tabii ki de AMOLED panel deyince AMOLED panelin ne olduğunu bilen kullanıcılar hemen tahmin etmişlerdir. Siyahlar tam siyah, beyazlar ise tam olarak beyaz. Bu konuda yani renk doygunluğu kısmında herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. AMOLED panel yanığı var mı diye soracak olursanız ben karşılaşmadım, ancak karşılaşan kullanıcılar eminim ki vardır. Bu AMOLED panellerin kronik bir sıkıntısı. Bu ekrana güç veren Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz platformu geçen senenin Redmi Note dokuz telefonundaki Snapdragon altı yüz altmış beş platformunun yüzde on daha performanslı hali açıkçası. Zaten telefon çıkalı yaklaşık olarak altı ay oldu. Bu süreçte siz de incelemeler izlemişsinizdir, detaylarına bakmışsınızdır diye tahmin ediyorum. Ancak elinizde Redmi Note dokuz varsa ve Redmi Note ona geçecekseniz, performans yükseltmesi için geçmeyi düşünüyorsanız Redmi Note ondan başka modellere bakmanızı tavsiye edebilirim. Biraz da Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz platformundan bahsedelim. on bir nanometre üretim sürecinden geçen, ikisi iki nokta iki gigahertz hızında çalışan Cortex A yetmiş altı, geri kalan altı tanesi ise bir nokta yedi gigahertz hızında çalışan Cortex A elli beş çekirdeklerine sahip olan Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz yongası orta segment için aşırı yüksek performans sağlamasa da tutarlı yüksek bir işlemci. Özellikle genel kullanım kitlesindenseniz, yani çok fazla oyun oynamayan, Genellikle sosyal medya kullanan, YouTube'da videolar izleyen, Google'da araştırma yapan kişilerdenseniz bu telefonun içerisindeki yonga günlük kullanım için size yetecektir. Peki oyun oynadığınız zaman durum nasıl? Snapdragon altı yüz yetmiş sekiz ile birlikte gelen entegre G P U ise Adreno altı yüz on iki grafik birimi. Birçok oyunda Adreno altı yüz on iki yüksek olmasa da yeterli seviyede sonuçlar sergilediğini söyleyebilirim. Burada bahsettiğim oyunlar kesinlikle düşük grafikli oyunlar değil. Daha çok P U B G veya Genshin Impact gibi daha yüksek seviye oyunlardan bahsediyorum burada. dört gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz ya da altmış dört gigabayt U F S iki iki hızında çalışan depolama seçenekleriyle karşımıza çıkan Redmi Note onun depolama birimi gayet hızlı arkadaşlar. Yani yaptığım testlerde dört yüz seksen ila beş yüz megabayt saniyeler arasında okuma, üç yüz elli megabayt saniyede ortalama olarak yazma hızlarını gördüm ki bu hızlar yani bu seviyede bir telefon için gayet hızlı. Yani arka planda zaten çalışan bir uygulamayı yeniden çalıştırmak istediğiniz, yani ön bellekten bir uygulama çağıracağınız zaman depolama biriminin hızlı olması bu konularda gayet işe yarayan bir özellik. Benim gibi oyunlarla pek haşır neşir olmayanlar, daha çok sosyal medya içeriklerini tüketenler, YouTube'da gezinenler, işte az önce bahsettiğim gibi gündelik telefon kullanıcıları için M I U I on iki ve Android on bir birleşimi gayet hızlı bir seçenek diyebilirim. M I U I ailesiyle yeni tanışmış, M I U I on iki ile bu aileye giriş yapmış bir kullanıcı olarak şunu söyleyebilirim ki M I U I on iki gayet stabil, hızlı ve sade çalışan bir arayüz. Cihazın içerisindeki yonga seti ve kullanılan arayüz tabii ki de bir yandan da kameranın sınırlarını belirliyor. Yani anlayacağınız üzere buradan kameraya giriş yapacağım. Sony I M X beş yüz seksen iki sensöründen faydalanan bir bölü iki inç büyüklüğündeki bu tohum tanesi kadar olan ana sensörün diyafram açıklığı bir bölü yetmiş dokuz. H D R ve yapay zeka destekli ana kamera cihazın kutudan çıktığı haliyle on iki megapiksel çözünürlüğündeki fotoğraflar çekebiliyor. Eğer kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar kaydetmek istiyorsanız çekeceğiniz fotoğrafları kırk sekiz megapiksel modunda kaydetmeniz gerekiyor. Ana kamera sensörü iyi ışık verildiği zaman gayet iyi bir iş çıkartıyor diyebilirim. Gece ışığında ise öyle diğer telefonlar gibi geceyi gündüz yapamıyor. Ancak çok az noiselenme yapıyor ve bence gayet başarılı, yine bunu söyleyebilirim. Tabii ki de bunları segmenti gereğince söylüyorum. Daha yüksek fiyatlı telefonlarda tabii ki de daha iyi performanslar görüyoruz. Ancak üç bin T L civarında alınabilecek iyi kameralardan bir tanesi. Bu kadar yüksek çözünürlükte fotoğraf kaydetmek aynı zamanda cihazı hem donanımsal hem de yazılımsal olarak zorlamak demek oluyor. Bu bağlamda aslında elimizdeki cihaz bir amiral gemisi olmadığı için doğal olarak çektiğiniz kareyi kaydetmek için sizi bekletiyor. Bu bekleme mevzusunu on iki megapiksel modunda hiç denk gelmediğimi belirteyim ve kırk sekiz megapiksel gerçekten fark yaratıyor mu gibi olası bir soruya cevap vereyim. Her ne kadar aradaki farkı çektiğiniz kareye iyice yaklaştırma yapmadan anlamak zor olsa da kırk sekiz megapiksel modunda daha az grenlenmeye rastladığımı ve arada dağlar denizler kadar fark olmasa da daha keskin fotoğraflarıyla karşı, karşılaştığımı söylemeliyim.
Ancak bunun karşılığında az önce bahsettiğim donanım yetersizliği mevzusu devreye giriyor ve telefon fotoğrafı kaydederken yavaşlıyor. Yani ard arda seri çekimler yapmak istediğinizde kırk sekiz megapiksel modunu bence kullanmamanız gerekiyor. sekiz megapiksel çözünürlüğündeki f iki iki diyaframlı yüz on sekiz derece ultra geniş açı sensörü Sony'nin I M X üç yüz elli beş sensörü ve bu sensör bir bölü dört inç büyüklüğünde. Evet, her ne kadar bu sensörle çekilen fotoğraftaki odak noktası kaliteli gibi görünse de kenarlarda hep bir pürüz, hep bir gren veya çamurlaşma oluyor. Her ne kadar bahsettiğim üzere pürüzler olsa da geniş açı sensörünün kullanılması gerektiği, gereken pozlar için fena olmayan bir iş çıkartacağını söyleyebilirim. Ancak bu sensörün video kabiliyetinden hiç memnun kalmadım. O konuya da birazdan değineceğim. iki megapiksel çözünürlüğünde f iki dört diyaframlı bir bölü beş inç boyutundaki Galaxy Core G C sıfır iki M bir X A sensörün amacı ise makro fotoğraflar çekebilmek. Aranızda iOrigins filmini izleyen varsa orada göz fotoğrafı çekmenin sembolünün ne demek olduğunu biliyorsunuzdur. Peki benim hayal dünyamdaki beklentimi bunun makro kamerası karşılıyor mu? Tabii ki de hayır. Hadi hadi şaka bir yana, bu sensörün çözünürlüğü cidden beş megapiksel olmuş olsaymış tadından yenmezmiş. Dördüncü sensör ise fotoğraf çekemiyor ancak portre fotoğraflar ve video kayıtlarında aslında görünmez kahramanlardan bir tanesi de bu sensör. bir bölü beş inç büyüklüğündeki bu bokeh sensörü de işini gayet iyi bir şekilde yerine getiriyor. on üç megapiksel çözünürlüğündeki f iki nokta kırk beş diyaframlı bir bölü üç nokta sıfır altı inç boyutundaki OmniVision O V on üç B on sensörü için çok da iyi bir öz çekim kamerası falan diyemem. Ancak sosyal medyada kullanılabilecek gayet güzel fotoğraflara imza atabileceğiniz bir ön kamera. Evet, kanalda ayrıca bir video yayınladım. Belki izlemişsinizdir, belki izlememişsinizdir. Ancak ayrıca kendine ait iki dakikalık bir video barındıran şu kısma geldik. Bir sorunun cevabını vermek istiyorum. üç bin liralık orta seviye bir telefonla nasıl video çekilir? dört K otuz F P S, bin seksen p altmış F P S, bin seksen p otuz F P S artı A C E ve yedi yüz yirmi p çözünürlüğünde video kaydı yapabilen ana sensör gerek ışık alımında olsun gerek odaklanma hızında olsun gayet iyi bir iş çıkartıyor diyebilirim. Özellikle dört K'da elli dokuz nokta altı megabit görüntü kaydı yapabilmesi ve ışık alımındaki başarısının daha iyi olması ile benim şahsi kameram olan N X üç yüzden çoğu anlamda daha başarılı bir video kamerası diyebilirim bu kamera için.
Ön kameranın video performansı ise ışığın iyi olduğu ortamlarda yine tahmin edebileceğiniz üzere iyi, ışığın düştüğü ortamlarda ise bazen bir şey gözükmüyor, bazen de ekranda sadece noise oluyor.
Simide oturup kayıyor.
Ben direkt karşı.
Abi bununla kaysam donar mıyım? Ayakta kaykay gibi inmeyi deneyeyim mi? Ayağım dener. Ayağım dener.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Herhalde serbest. Bilmiyorum ki.
Maske çıkartmak serbest mi? Çıkart.
Evet, şu anda da telefonun Redmi Note onun ön kamerasını görüyorsunuz. Ee, bence mikrofonu olsun, ön kameranın kendi görüntü kalitesi olsun gayet başarılı arkadaşlar. Özellikle ben YouTube'daki short videolarımı Redmi Note onun ön kamerasıyla kayıt altına alıyorum. İzlediyseniz e, bence beğenmişsinizdir. Genel olarak ön kamera bir vlogger için, yani vlog çekecekseniz gayet iyi bir iş yapar diyebilirim. Onun dışında da ön kamerayla ilgili çok da bir şey söyleyemiyorum. Gördüğünüz üzere stabilizeri var ve ışık alımı bence bir ön kameraya göre, zaten güncel telefonların ön kameraları bence böyle olması lazım artık. Ee, bir ön kameraya göre gayet iyi. Bu arada unutmadan şunu da ekleyeyim. dört K'da kayıt yapabilmeniz için size tanınan süre sekiz dakika. Ancak bir keresinde başıma gelmiş olsa da anlatmadan geçmek istemiyorum. sekiz dakika dolmadan bir kere kaydım kesildi ve ben anlatmaya devam etmişim. Yani bu telefonla kayıt yaparken ne yaptığınızı, ne çektiğinizi görseniz daha iyi olabilir. Stereo hoparlör kurulumuna sahip olan cihazın ses performansını gayet iyi bulduğumu söylemeliyim. Bu arada yukarıdaki hoparlörün sesi aşağıdaki hoparlöre göre biraz daha kısık. Ancak stereo şarkılar dinlerken veya stereo bir ses dinlerken yine de yön talimi mono bir hoparlöre göre çok daha önde, çok daha belirgin bir şekilde farklı. Ee, ve yukarıdaki hoparlörün ses karakteristiği bana biraz daha sanki midlerden yana gibi geldi. Alt taraftaki hoparlör ise basları daha iyi veriyor. Sonuç olarak bu temelinde bir iletişim aracı ve desteklediği dış dünyaya bağlantı kurmasını sağlayan özelliklere gelelim. iki G, üç G, dört buçuk G destekli cihaz maalesef ki beş G'ye hazır değil. Wi-Fi beş gigahertz üzerinden modeminizle bağlantı kurabilen cihaz sekiz yüz iki on bir A C desteğine sahip.
Ee, genel şebeke kalitesinden bahsetmem gerekirse Antalya merkezde oturan birisi olarak, hatta Ankara'da da bu telefonu kullanma şansı buldum. Şu ana kadar herhangi bir şebeke sorunuyla, çekmeme sorunuyla karşılaşmadım açıkçası. Tabii ki de çekmeyeceği yerler vardır. Ee, tabii ki de şebeke bulamayacağı yerler vardır. Ancak Türkiye'deki şebeke hatlarıyla bu cihazın uyumlu olduğu bariz bir şekilde ortada. otuz dakika içerisinde sıfırdan yüzde altmış beşe kadar şarj olabilen cihaz başta da belirttiğim üzere otuz üç watt hızlı şarj destekliyor ve kutudan da otuz üç watt hızlı şarj adaptörü çıkıyor. Bu arada cihazın bataryası toplamda beş bin miliamper. Gündelik kullanımda bol bol Instagram'da gezen, webde surf yapan, YouTube'da video izleyen ve Bluetooth kulaklığı üzerinden Spotify'dan şarkı dinleyen birisi olarak telefonun pil performansını gayet yeterli bulduğumu söylemeliyim. Sabah evden çıkıp akşam eve geri geldiğimde gündelik bir kullanımımda şarjımın yüzde ellisi genellikle kalmış oluyor. Yani ertesi günü çıkartabiliyorum. Tabii ki de şunu da belirtmeden etmeyeyim. Siz oyun oynuyorsanız bu şeyler değişebilir. Ben oyun oynayan birisi değilim. Son olarak eklemem gereken bir şey var. Bu cihazda kızılötesi sensörü bulunuyor ve bence gayet iyi çalışıyor. Ee, özellikle bundan on on bir yıl öncesinde çıkan L G televizyonumuzda bunu test ettiğim zaman ve daha doğrusu D-Smart'ın uydusunda da test ettim. Gayet iyi çalıştığını söylemeliyim. Ancak Sigma klimaya sahip birisi olarak Sigma klimamızla eşleşmedi. Ee, bize rapor göndermemizi söyledi cihaz ve rapor gönderdikten sonra tabii ki herhangi bir geri dönüş alamadık. Bazı cihazlarla çalışıyor, bazı cihazlarla çalışmıyor ancak çalıştığı zaman da gayet iyi çalışıyor, performansı yüksek. Bu arada cihaz Temmuz iki bin yirmi bir tarihli güvenlik güncellemesini aldı son olarak ve, e, Android on ikiye yükseltileceği düşünülüyor. Şu anda öyle tahmin ediliyor. Hatta Xiaomi de bir açıklama yaptı. Bu telefon Android on ikiye yükselecek telefonlar arasında. M I U I on iki nokta sıfır nokta iki ile ben aldığım zaman kutudan çıkan cihaz M I U I on iki nokta beş nokta ikiye yükseltildi ve tasarımsal açıdan değişiklikler yapıldı. Ee, bence gayet güzel bir detay. Hoparlörden bahsetmişken eklemeden geçmeyeyim. Birincisi ahize gayet başarılı. Ee, karşı tarafın sesini gayet iyi bir şekilde duyabiliyorum. Ve karşı tarafa da sorduğum zaman benim sesim nasıl geliyor diye hiçbir şekilde kötü geri dönüş almadım. Yani konuşurkenki mikrofon da gayet güzel çalışıyor. Bu arada üç buçuk milimetre kulaklık jackımız bu telefonun üzerinde duruyor ve gayet de iyi çalışıyor. Ses kalitesi gayet yüksek. Ve bir yandan da bu cihaz aslında Snapdragon'un altı yüz yetmiş sekizi, e, platformu ile birlikte gelmesinden dolayı Qualcomm'un A P T X, e, ses kodeğini destekliyor. Yani bu konuda da Qualcomm'un A P T X ses kodeği ile birlikte kullanabileceğiniz High Resolution destekli bir kulaklığınız varsa bu telefon onu destekliyor. Yüksek kalitede şarkılar dinleyebilirsiniz. Spotify'a veya iTunes'a verdiğiniz paranın karşılığını tamamıyla alabilirsiniz. Evet, ben Eren Piri. Bu videoda elimden geldiğince Redmi Note on ile geçirdiğim üç ayın ardından edindiğim deneyimleri sizlerle paylaşmaya çalıştım.
Umarım ki videoyu yararlı bulmuşsunuzdur. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.